Hepimiz okulu biliriz, değil mi? Ya da bildiğimizi sanırız. Peki ya size okulun asıl görevinin, o gizli misyonunun bambaşka bir şey olduğunu söylesem? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte dalalım. Şu lafı hepimiz duymuşuzdur, değil mi? Okul fırsat eşitliğidir. Yani kim olduğun, nereden geldiğin önemli değil. Yeter ki zeki ol, çok çalış, başarıya giden yolda herkes aynı çizgiden başlar. Kulağa harika geliyor. Ama acaba gerçekten öyle mi? Ya bu hikaye resmin sadece küçük bir parçasıysa, okulun o parlak kapılarının ardında bizim görmediğimiz bambaşka kurallarla işleyen bir sistem varsa, işte bu analizimizde tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Şimdi yol haritamız şöyle, önce şu büyük eşitleyici efsanesine bir bakacağız, sonra sistemin o kimsenin bahsetmediği gizli kural kitabını aralayacağız, ardından kulağa garip gelse de nazik bir şiddetten bahsedeceğiz. Bütün bunların sonunda sistemin nasıl bir yeniden üretim makinesine dönüştüğünü göreceğiz ve en sonunda da peki bu bizim için neden önemli sorusunu cevaplayacağız. Hadi başlayalım. İlk durağımız eğitim sisteminin temelindeki o büyük vaat, liyakat. Yani hak edenin kazandığı o adil sistem iddiası. Ve tam da bu noktada sahneye iki Fransız sosyolog çıkıyor, Pierre Bourdieu ve Jean-Claude Passeron. bin dokuz yüz yetmişte öyle bir kitap yayınlıyorlar ki, Yeniden Üretim. Bu kitap, okula dair bildiğimiz, inandığımız her şeye adeta bir meydan okuma. Peki kim bu adamlar? Şöyle düşünün, ikisinin de hikayesi çok ilginç. Fransa'nın kırsalından, yani sistemin merkezinden çok uzaktan geliyorlar ama zekalarıyla, tırnaklarıyla kazıyarak Paris'in en elit okullarına kadar yükseliyorlar. Yani sistemi hem en alttan hem de en tepeden görme şansları oluyor. İşte bu tecrübe onlara bir şeyi fark ettiriyor. O anlatılan eşitlik hikayesi ya, pek de doğru değil. Ve onları bu devrim niteliğindeki araştırmaya iten şey de tam olarak bu hayal kırıklığı oldu. Peki madem okul eşitlikçi değil, o zaman perde arkasında ne dönüyor? Bu eşitsizliği yaratan gizli mekanizma ne? İşte Bourdieu ve Passeron'un cevabı tek bir kilit kavramda yatıyor. Sorulması gereken soru şu. Eğer okul gerçekten adil bir yarışsa, neden finiş çizgisini ilk geçenler neredeyse her zaman belirli ailelerden gelen çocuklar oluyor? Yani herkes aynı yerden başlıyorsa nasıl oluyor da kazananlar hep aynı kişiler? Bu bir tesadüf mü yoksa işin içinde başka bir şey mi var? Cevap, kültürel sermaye. Bakın, bu bildiğiniz gibi cüzdandaki para değil. Bu parayla satın alamayacağınız bir zenginlik. Ailenizden size miras kalan konuşma şekli, evde dinlediğiniz müzik, raflardaki kitaplar, dünyaya bakış açınız, kısacası daha okula adımınızı atmadan sahip olduğunuz görünmez bir sırt çantası gibi. İşte düğümün çözüldüğü yer tam da burası. Çünkü okul tarafsız bir hakem değil. Okulun değer verdiği, ödüllendirdiği bir kültür var. Soyut, resmi bir dil, klasik sanata, edebiyata yapılan göndermeler, eğer sizin evden getirdiğiniz kültürel sermaye okulunkiyle aynıysa tebrikler. Oyuna adeta kural kitabını ezberlemiş olarak başlıyorsunuz. Ama ya değilse o zaman daha ne olduğunu anlamadan kendinizi bir sıfır yenik buluyorsunuz. İyi de sistem bu gizli kuralları nasıl oluyor da herkese kabul ettiriyor?
Yani ortada ne bir zorlama var ne de bir baskı. Nasıl oluyor bu iş? Cevap, kaba kuvvetle değil, sistem çok ama çok daha incelikli bir yöntem kullanıyor. İşte bu yöntemin adı sembolik şiddet. Hayır hayır, aklınıza fiziksel bir şey gelmesin. Bu bir kültürün diğerini doğru ve tek geçerli yol olarak dayatmasıdır. Sistem, belirli bir konuşma tarzını, belirli bir bilgi birikimini o kadar doğal ve evrenselmiş gibi sunar ki buna sahip olmayan herkes kendini eksik veya yanlış hissetmeye başlar. İşte şiddet burada. Bu her gün, her derste olur aslında. Mesela öğretmenin kullandığı o akademik dil, sınavda sizden istenen o özel ifade biçimi. Bunlar hep o sembolik şiddetin bir parçası. Eğer bu dile ve kültüre yabancıysanız kendinizi bir anda aptal veya yetersiz hissedersiniz. Ve en acısı ne biliyor musunuz? Sistem suçu kendinde aramaz. Sorunun sizin yeteneksizliğiniz olduğunu söyler. Böylece kendi yarattığı eşitsizliği de aklamış olur. Peki bu iki güçlü mekanizma, yani kültürel sermaye ve sembolik şiddet bir araya gelince ne oluyor? Sonuç ne? Sonuç şu ki, okul herkesin tırmanabileceği bir fırsat merdiveni olmaktan çıkıyor. Onun yerine öğrencileri geldikleri yere göre etiketleyip ayıran dev bir ayıklama makinesine dönüşüyor. İnanmıyor musunuz? Bakın bu tabloya. bin dokuz yüz altmışlar Fransa'sından gerçek veriler. Sanat tarihi bölümündeki öğrencilerin yüzde seksen ikisi üst sınıftan geliyor. Ama ilginçtir, bu bölümün akademik prestiji o kadar da yüksek değil. Peki bu ne demek? Demek ki üst sınıflar parası ya da prestiji olmasa bile kendi kültürlerine yakın, kendilerine evinde hissettikleri alanları seçiyorlar. Öte yandan coğrafya gibi bölümlere bakın, hem sosyal olarak hem de akademik olarak daha alt sıralarda. Yani sistem hiç fark ettirmeden herkesi geldiği mahalleye geri yönlendiriyor. Bu bir tesadüf olamaz. O zaman süreci dört basit adımda özetleyelim mi? bir. Ayrıcalıklı öğrenci okula o görünmez sırt çantası, yani kültürel sermayesi dolu bir şekilde gelir. iki. Okul bu sermayeyi zeka olarak etiketler ve alkışlar. üç. Bu öğrenci haliyle sistemde parlar, başarılı olur ve en iyi yerlere yönlendirilir. dört. Ve sonuç, mevcut sosyal düzen sanki hiçbir şey olmamış gibi bir sonraki nesle aynen aktarılır. Sistem kendini kopyalayıp yapıştırır, yani yeniden üretir. Peki tamam, bu anlattıklarımız elli yıl öncesinin Fransa'sı. Bize ne, değil mi? İşte tam da bir noktada yanılıyoruz. Bu konu bugün her zamankinden daha önemli. Bourdieu'nun şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, okul yaptığı toplumsal seçimi gizleyerek onu meşru hale getirir. Yani okulun asıl marifeti eşitsizliği yok etmek değil. Asıl marifeti bu eşitsizliği liyakat ve hakkaniyet maskesiyle gizleyerek hepimize kabul ettirmek. Ve işte bu teorinin en sarsıcı, en rahatsız edici fikri geliyor. Belki de eğitim sistemi bozuk falan değil. Belki de tam olarak tasarlandığı gibi çalışıyor.
Yani asıl amacı mevcut düzeni korumak ve kendini sürekli yeniden üretmek. Bu da bizi en temel soruya getiriyor. Eğer okul bunca yıldır inandığımız gibi eşitsizliğin çözümü değilse, o zaman sormak zorundayız. Acaba okul sorunun ta kendisi olabilir mi? Hem de en büyük parçası. Bu soru üzerine biraz düşünmeye değer.